Evet.
Selam arkadaşlar.
Bugün çok değerli işler başardık. Arka plakalıklarımızı LED yaptık. Plaka ışıklarımızı ve geri vitese taktığımızda yanan ışıkları LED yaptık. Yani kısa sürmedi ama öğrendik nasıl yapacağımızı. Mesela bir tane daha Tucson gelse şu an.
Yani bir daha aynen yapma süremiz giderek düşer büyük ihtimalle. Çünkü bayağı hızlı yaptık. Hatta iki sök tak gibi yaptık ki alıştırma olsun diye.
Aynen, <laughs> video çekmeyi unuttuğumuz için.
<laughs>
Neyse, orada yakalandık. Şimdi de bu geceye yakışır bir şekilde park yeri arama videomuzun yenisi gelecek. Saatlerimiz 11'i 6 geçmekte. O zaman let's go.
Diyoruz.
Ha dur, geniş açıya almadım galiba. Ha. Neyse alayım. O zaman go. Şimdi arkalar led de geri geri gidesim geliyor ya. Bugün günlerden Perşembe. Böyle bir info.
<laughs> Küçük bir bilgi.
Bu kadardı. Bugün park yeri bulacağımıza inanıyorum.
Bugün yaptığımız başarılar sonucunda bunu hak ediyoruz.
Hakikaten. Oğlum arka çok güzel oldu ama ya hakikaten.
Yani kardeşim şöyle bir şey var. Önü de yaptığımızda bu sefer önü de güzel oldu diyeceksin.
Of. Yani umuyorum ki
Yeni bir Mercedes'in arabaları gibi, yeni olan Mercedes Beyblade gibi böyle
of. Bu sefer caddeyi hiç denemeyeceğim. Şuradan dönebilirsem <laughs> direkt döneceğim. Of motor.
araba var ya, görüyor musun?
Hoppa. Ama neyse şuradan geri dönüş alayım da. Geri geri çıkamayacağım oradan çünkü. Bu neymiş lan? C4X.
Bunlar yeni çıktı sanırım ya. Geçen, evet.
İlk defa gördüm.
Geçen ben de reklamını görmüştüm de.
Mercedes gibi.
Böyle SUV tarzında.
Ya solda şu an hiçbir şey görmüyorum yani. Aha. Normalde böyle gıdım gıdım çıkanlara çok söverim ama görüş yokken gerçekten yapacak bir şey yok. Şuraya bir bakış atalım.
Yok.
Yok.
Mecbur caddeyi turlayacağız ya. Şuraya da bir bakış atalım. Yani görünürde yok. Tamamdır. Moral bozmak var. Ay yok.
Olabilir böyle şeyler.
Olur olur. Sport modumuzu açalım daha hızlı yer aramak için. Arayamadık.
Aslında bak bu sokakta yer olma ihtimali bir ihtimal olabilir. Çünkü düğün salonunun olması.
Çıkıyorlar mı diyorsun?
Aynen.
Buraya arkadan girelim ya şimdi. Zaten önden giremezmişiz.
Aa,
Ben bir turlayayım ya, canım çekti. Caddeyi bir tur. Ya yol park yeri aramanın en sıkıntılı yanı da mesela düz giderken sağa sola bakıyorum ya, önüme biri atlasa gerçekten göremeyebilirim yani.
aynen onun
La buralarda park yeri bulursak Oğuzhan bir kilometre falan yürüyecek. Bulun diyenler like abanabilir.
bizim için hiç problem değil.
Şuradan bir U alalım. Genişten ama. Burada düz giden de ilk defa görüyorum. Dönsene kardeşim sola ya. Acelesi varmış, bekleyemedi.
Hep öyle olur zaten.
Sanki birden bulamayacakmışız gibi bir his geldi ya. Hadi geç dayı.
Sanırım ikinci park yerini yaptığı için telefon numarası arıyordu arkadaş. İşte böyle bir problem aynen.
Aa. Evet işte bak.
Yani gerçekten acil bir durum olsa ve o adamın gelmesini bekleyene kadar geçen zaman
Evet, ben geçen gün öyle çift yapıp telefon numarası bırakmayan gördüm ya.
ya işte öyleleri de çıkıyor maalesef.
Valla benim başıma gelirse çok açık söylüyorum. Cimer'e de yazabilirsiniz. O aynasını falan bam güm indirim tavanına çekiç indiririm yani o arabanın. Öyle bir şey yok da.
Biz sokaklara girelim direkt, buradan bir şey çıkmayacak başkan.
Cadde, evet.
En sevdiğim, evet.
Şu köşe çöp kutusu mu?
Ortaya bırakan kanka.
Şurası.
Burası mı? Çöp kutusu.
Aynen.
Şuradan gireceğim hatta ya. Bir dur da geçelim anasını satayım. Aa, adam yeni mi girdi lan?
Benim geride çıkıyor mu?
Çıkmaz ya. Önü boş mu? Değil tabii. Zaten o da otopark önünde duruyormuş. Yani çok düşeş gelmesi lazım ya buralarda.
Gerçekten yani. Burası
Dönme. Ama buraya yani bırakmam ya, o kadar da değil.
yapma be. Şimdi
Solu denesem ya ben sağa gideceğim ya. O oraya girsin.
yani böyle girmeye çalışırsa giremeyecek büyük ihtimalle de.
Ne yapmaya çalışıyorsun amına koyayım ya. Yani buraya ben girmeyeceğim. Ben giremem yani.
Evet, manevra açısı çok dar ya.
Yok, sağ taraf aynen, kaldırım çok yakın. Soldaki bataklığa da girmeyeceğim gibi duruyor. Şu sağa bir deneyeyim ya, sağdaki sokağa.
Bakalım.
Oğlum şurası çok geniş duruyor bak.
Şurası gerçekten çok boş ya. Ne bu? Oo, gerçekten işte bunu diyorduk.
Yeah. İşte şans. Ama Oğuzhan kardeşim söyledi, burada düğün salonu var. O ileride bile var galiba. Neyse şu öndeki mantara tamponu takmazsak
Yok, şu an çok genişteyiz. Ve önünde mesafe var. Hatta ben şöyle
çok iyi oldu hocam. Tık da öne alalım çıtırdan.
çok iyi.
İyiyiz. Ne yapıyorsun?
Sizin için kısa bir şey oldu ama
Aynen. Dur kapanışımızı yapalım arkadaşlar için.
pardon. Arkadaşlar sizin için kısa bir park savaşı videosu oldu fakat Biz bunun öncesinde de dediğimiz gibi güzel bir çalışmadan çıktık.
<laughs> Biz yani 8'de 3 saattir falan iki tane vida sökmeye uğraşıyoruz.
<laughs> İki vida değil bu arada.
Yok yok değil.
Yani bizim için önemliydi.
Ama başardık.
Evet. Ve güzel sonuç aldık yani gerçekten.
Arabanın götü gerçekten, buraları atacağız tabii ki. <laughs>
<laughs> Memnun kaldık.
Evet.
Gerçekten hoşuma gitti. Yani Burak'ın da hoşuna gitti. Zaten videoyu çekerken ki o yüzündeki tebessümü gördüğünde ben anladım.
Zaten sen geri vites takırsan öyle uy falan.
<laughs> O zevk zaten başka bence.
Aynen.
Araba seven kişiler yani bizim ne demek istediğimizi anlayacaktır. O kendi aracında yaptığın değişiklikler insanın çok hoşuna gidiyor. Hele ki sen kendin yapıyorsan, hani bir ustaya yaptırmak değil de kendin uğraşarak bir şeyleri değiştiriyorsan çok hoşuna gidiyor. Biz de bugün bunu tattık aslında. Daha yapacağımız bir sürü şey var. Bu sadece bir başlangıçtı.
<laughs> Bu ne güzel konuştun amına koyayım.
<laughs> Kardeşim burada Türkçe öğretmenliğimi ön plana çıkartıyorum.
Tamam. Bunu Tucson Club Türkiye Facebook grubuna atacağım bu konuşmayı.
Yani <laughs> büyük ihtimalle beni yönetici seçecekler.
Apartman yöneticiliğinden sonra bunu da CV'ye yazabilirsin kardeşim.
<laughs>
Neyse o zaman görüşürüz diyoruz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Evet, beklemede kalın.
Görüşürüz.
Peace out.